Denizli merkezde herkesin hobilerini birleştirdiği ve el emeği ürünlerin tasarlanıp sunulduğu bir işletmeyi ziyaret ediyoruz. İşletme sahibi Nurgül Tekin'i tanıyor ve sektöre başlama öyküsünü dinleyerek başlıyoruz röportajımıza.
Ben Nurgül Tekin, 33 yaşındayım. Ev hanımıyım aslında. Evde otururken, işte gündelik hayattan sıkılmışken eşimle beraber, hanımlarımızla beraber yapabileceğimiz güzel bir şey yapmak istedik ve hobi evi açmaya karar verdik.
Çok da güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederim. Ama burası normal bir hobi evi olarak düşünmedik biz. Bir hikayemiz olsun. Yola çıkarken mutlaka bir hikayeyle yola çıkalım istedik.
Hı hı. Biz aslında bu hikayeyi merak ediyoruz. Nasıl başladı bu serüven?
O şöyle başladı. Baktık ki herkes evde sıkılıyor pandemide ama herkes bir şeyler üretmek istiyor. Yani her hanımın bir şey yapabileceğine inanmasını istedik biz. Yani şöyle bir çanta yaptığında bunu pazarlamasını, kendine dokunmayı, yani bir terapi olarak görmesini istedik. Örnek veriyorum işte dışarıda gördüğü bir şeyi kendisinde becerebileceğini ona kanıtlamak istedik biz.
Evet.
Ve hanımlarımız bunu yaptığında çok mutlu oldular. Onların o mutluluğu bize de mutluluk kattı.
Aslında herkesin tabii ki bir yeteneği var.
Evet, aynen yeteneklerini ortaya çıkartmak istedik ve günden güne de yavaş yavaş bu hanımlarımızla beraber büyüyoruz.
Hı hı. Çok güzel. Tabii ki belirli bir süreçten geçiyor. Bir şeyler yapıyoruz burada.
Evet.
Neler yapıyoruz?
Neler yapıyoruz? Aklınıza gelebilecek el emeğiyle olabilen her şeyi yapıyoruz.
Hı hı.
Makrame, bebeklerimiz, çantalarımız ama tasarım olacak. Yani herkes de her yerde bulunmayacak. Yani tercih edilebilmeliyiz. Biraz da butik olmalıyız. Hanımlarımıza bunları satmaları için de fayda sağlıyoruz. Satışlarını yapmalarını sağlıyoruz. Yani yan gelir de hikayemiz aslında hanımlarımıza biraz da yan gelir sağlayabilmek, pazarlamalarına destek olabilmek bunları.
Hı hı.
Burada bir aile oluyoruz biz onlarla. Şöyle oluyor, aslında hanımlarımız arkadaşlarıyla beraber işte çay içmeye diye geliyorlar bize.
Hı hı.
Yani bir ortamı görmek istiyorlar ama otururken, sohbet ederken ben de şunu yapmalıyım, ben de böyle bir şey yapabilirim, bana destek olur musunuz diyorlar. Biz de, ama ben hiç tığ tutmadım, yapabilir miyim? Örnek veriyorum, elimdeki bebeği yapabilir miyim diyor. Tabii ki de neden olmasın diyoruz. Hemen eline bir ip veriyoruz, bir tığ veriyoruz ve çalışmalara başlıyoruz. Aslında diyor internette şunu gördüm, şunu tasarladım, yapmak istiyorum ama güvenemiyorum kendime diyor. Hemen hanımlarımızla hep birlik oluyoruz burada biz. O kişiye hepimiz birden destek veriyoruz.
O da ona çok iyi geliyor ve ertesi gün tekrardan geliyor. Yani bu da bizi mutlu ediyor. Öyle bu süreç hep böyle ilerliyor.
Evet.
Üretiyoruz, manevi değeri yüksek olan şeyler yapıyoruz.
Evet.
Özellikle bizim için önemli olan da bu.
Yani aslında herkes gelebiliyor buraya.
Tabii ki de.
Canı sıkılan, morali bozuk olan, hani herkes buraya gelebilir. Burada terapi gibi de oluyor.
Tabii ki de terapi.
Yani alışveriş atmaktansa kendimizi burada üreterek en azından vakit geçirebiliriz.
Aynen terapi merkezi diyorum.
Evet.
Örnek veriyorum Denizli birazcık daha göç şehri gibi. Herkes uzaklardan geliyor.
Hı hı.
O yüzden de herkesin etrafında arkadaşı, tanıdık akrabaları yok.
Hı hı.
Evde sıkılıyor, herhangi bir problemi oluyor. Bunu tanımadığı bir insanla paylaşmak isteyebiliyor. Ben hep öyle diyorum. Burası yani örmenize de gerek yok. Terapi merkezi. Ama diyorum ya, oturan kişi mutlaka örmeye başlıyor ve tekrardan örmek istiyor. Bu bizi çok mutlu ediyor. Ve günden güne hani hanımlarımızla beraber, burası onların evi. Ben hep öyle söylüyorum. Burası sizin eviniz. Burayı hep beraber yapıyoruz. Hep beraber güzelleştiriyoruz. Onlar güzelleşirse burası güzelleşiyor. Satışta yapıyoruz. Örnek veriyorum tasarım ürünü.
Hı hı.
İşte ünlü markalarda beğeniyor hanımlarımız.
Hı hı.
Yüksek bir rakam 500 TL gibi bir rakam bir çanta. Biz onu 15 TL'de, 20 TL'de ya da 50 TL'ye kadar mal ettirebiliyoruz ona. Mal ettikten sonra onu satmasına yardımcı oluyoruz ve bunları çok mutlu oluyor zaten. Hani dışarı satışlarımız da var. İnternet üzeri satışlarımız var.
Hı hı.
Yavaş yavaş yurt dışına girmeye başladık. Almanya, yurt dışına da satışlarımız olmaya başlıyor. Dediğim gibi ya hani üretmek bir yere kadar ama ürettiğimizi de hanımlarımızla beraber, çünkü üret üret bir yerde tükeneceğiz. Bunu ne yapmak lazım? İlerletmek, bir adım ileriye gitmek gerekiyor. Nasıl ileriye gideceğiz? İşte elindeki ürünü satarsak, onun maliyetini çıkartırsak, hele yüksek kalitede iyi bir markanın ürününü biz onlara tasarlatırsak ve bu satıldığı zaman da hemen tekrar bir tane daha yapılacak. Ve elindeki bittikten sonra ona terapi için geliyor zaten. Burası ona iyi olsun diye geliyor. Yan tarafında da bakıyor ki ben bir şeyler yapabiliyorum, pazarlayabiliyorum, ev hanımıyım ama bende de belli bir yetenekler varmış diyor. Satışlarımız mutlaka oluyor bu konuda.